Heh. Şaka bu imzayı şimdi anladın mı? Tamam böyle sonu o.
Tamam.
Neydi lan? Durduruyor mu?
Senin dava neydi? Davanın konusu neydi? Dava
Ya bu senin tavan neydi? Konusu nedir tavanın yani?
O 59 model Chevrolet vardı ya.
Evet.
O çalıntıdı.
Onu ben çaldım.
Ha.
Onu nasıl kılıfına uyduracağız onun için geldim.
Ya.
O çalıntıdı yani, onu kılıfını uydurduğunda yarı yarıya kırışırık yani.
Nasıl?
Ne?
Evet, hazırız.
Hazırız.
Bu tavanın konusu nedir yani? Bana bir anlatsana bir.
Bu 59 model Chevrolet var ya.
Evet.
Ben onu çaldım da yani onu ayarlarsan yarı yarıya kırışırık onu.
Nasıl?
Burada derin mevzu kısmı var mıydı abi? Benim mevzu biraz derin.
He.
Nasıl diyor metre mi?
Ha doğru, oradan baştan alalım.
Çok, çok mu derin?
Benden al, benden. Hareketten benden alacağız. Ha. Şimdi tamam.
Yalnız
Kalkıp gidiyordun abi. Orada alalım mı?
Abi şey veriyorum sana da şimdi tamam diyorum, kalk hareketlen de ha.
O hareket olsun. Bunu aldım. Kalkın. Evet, o kısımdan alalım. Evet.
Evet. Hazır. Otur.
tamam. Hı.
Otur abi. Bak bu kadar basit.
Tamam o zaman. Ben kalkayım.
Ya bir dakika bir otur bakalım ya.
Ha.
Şimdi parolayı adam bilemese hemen indireceğiz onu.
Arabadan mı?
Hayır. Oradan alıyor. Şimdi adam şimdi parolayı bilemese hemen indireceğiz onu.
Arabadan mı?
Yok ula yok. Hemen vuracaksın.
Ya ben bu zamanda burada olmam ki ya. Benim ne işim var İstanbul'da ya?
Nereye gidersin sen?
2 aydır ben memleketteyim de. <laughs> Melemek. Melemekteyim.
Oradan alalım hadi.
Tamam. Tekrar baştan. Şeyden de ilk.
Ha.
Ulan biz demek ki atmacayla matmacayla boşuna mı uğraşıyoruz acaba ya?
Herhalde boşuna uğraşıyorsun
Vay be.
ya. <laughs>
Ya kemi işine fikirsan diyorum.
Ya gireceğim de çılma da.
<laughs>
Çılma da gireceğim. <laughs> Oradan alacağız.
Domuz ile ayı vardı burada, onlar gitti. Beklerim ulan bir girse kemi.
Gireceğim da uzatıyorum şimdi.
Tamam.
Hı. Nereden almıştık? Şeyden alalım. O cüzden. Tamam.
Ha, o küzü de şey yaptın ha.
Tamam hadi o cüzden alıyoruz.
Onun için bizim oralara fazla domuz kalmadı.
Herhalde kal.
Oradan alalım. Onun bizim oralarda fazla domuz kalmadı. Hadi hazır. Eve telefon ettim hanıma.
Niye?
Dedim oradan alın. Birden böyle gideyim, anlıyor musun?
Tamam.
Ha. Meğer salağın birisi de aynı şekilde öyle kafasını dışarı çıkar.
<laughs> Yok salak deyince ben geldim aklına. <laughs>
Neyse, oradan mı alayım?
Hadi.
Gülme ya.
Yok yok.
<laughs>
Kafamı dışarı çıkardım, çizgiyi takip edin.
Evet. Ya baktım ki kardeşim, bu iş böyle olmayacak. Gidemiyorum artık. Kilitlendim. Açtım çamı, çıkardım kafamı dışarıya, o beyaz çizgi var ya.
Ha.
Dedim bari onu öyle takip ederek ha böyle gideyim, anlıyor musun?
İşin zaten usulü de o.
He, kafam dışarıda ha böyle gidiyorum. Meğer salağın birisi.
<laughs>
Neyse hazır abi. Sana ne oldu la?
Hani o salak vardı ya, o benim.
He. Nasıl?
<laughs> Var mı cebeci?
Güldün ama. He, benden alıyorsun. Sana ne oldu la? Nasıl yani? Bu konuda tecrübeli misin yani?
Oo, benim işim bu. Gece bekçiliği dedin değil mi? Üzerime adam tanımam.
Peki evli misin?
Evliyim efendim.
Böyle çelik çocuk.
Var. 4 tane çocuğum var. Allah bağışlasın.
Oo, Allah analı babalı büyüsün. Allah analı babalı büyüsün.
Allah razı olsun.
Çok güzel, çok güzel, harika. Ne?
Bu eşeğoğlu eşekler kaç yaşındadır? Önce adımı sorsaydın da adın, soyadın, kaptan, saptan.
Orada. Ha onları da. Fasulye sırığı gibi böyle tik dikiyorsun adamları.
Ne, cenazeyi mi?
Tiyatik kömür.
Ha.
Kayıtta değil değil mi?
Ha, yok yok.
Yok yok.
O hadi onu geçtik tamam.
Ha, tamam.
Bir daha böyle fasulye sırığı gibi adamları dik çömeyiyorsun. O ne diyecek?
Nasıl?
Adamları böyle dik çömüyorsun, dik baş üstü.
Size ha burada şerefim üzerine yemin ederim. Bir tanesi kalksın desin ki ha bu adam beni tik gömdü, ben ha burada istifa edeceğim. Hemen istifa edeceğim.
Nasıl?
Kalkma olursa takip edeceğim. Biraz yeter ya. Tam kalkma böyle iyi devam et.
O dil, bana bak, o dil gömdükleri burayı vurgula. Tamam o şey.
Güzel.
Bu kadar şey de değil burada.
Yukarı çıktığımız zaman, kapının önüne geldiğimiz zaman sen daha bana de ki
Burası yeterli.
Bence yoldayken söyle abi.
tornavidalarını falan aldın mı yanına da?
Ya ulan tornavidayı aldın mı kapıyı nereden açıyor?
Kapıyı neyle açacağız? Ya ne tornavidası? İlk önce kapıya bir çıkalım. Salaklar çoğu kapısını açık bırakıyor.
He mi?
Ya, yukarıda da ben salağım ya.
Ya.
Zile yok. Ben de diyeceğim zile basalım.
Sen salaksın. Salaksın basar.
Ya ben evden çıkarken kapıyı kapatmayı unuttum ya.
Ne olacak yani kapatmayı unutuyor?
Ulan ya bir şerefsizin biri eve girerse?
Ulan buralarda bizden başka şerefsiz var mı?
He?
Kuru fasulyem var mı la?
Var efendim, olmaz mı çömlekte?
Bana öyle bir kuru fasulye getireceksin ki suyu ayrı, kendi ayrı böyle fasulyeler içine böyle kürek çekecek. Öyle bir fasulyem var mı?
Bizim kuru fasulyemiz efendim gayet kıvamındadır yani. Her şeyi yerli yerindedir. Lezzetiyle, yağıyla, tuzuyla. Öyle yani kürek çekeceğiniz gibi bir...
<laughs> Orası güzel. Kürek çekeceğiz bize fasulye olmaz. Oradan al abi nereye?
Dur dur.
Nereye? <laughs> Sonu güzeldi. Kürek çekeceğiniz bize fasulye olmaz. Oradan mı alalım? Kuru fasulyeden mi alalım?
Aha.
Tamam, ben söyledim. Evet.
Sen şey dedin bana.
Benden al abi. Kuru fasulyem var mı?
Var efendim. Çömlekte güzel kuru fasulyemiz var.
Şimdi bana öyle bir kuru fasulye getireceksin ki suyu ayrı kendi ayrı olacak. Yani böyle fasulyeler içine böyle kürek çekecek, anlıyor musun? Öyle bir fasulyem varsa getir bana.
Efendim bizim kuru fasulyemiz çömlektedir. Eti de, fasulyesi de, suyu da gayet kıvamındadır yani lezzetlidir. Öyle sizin kürek çekeceğiniz gibi.
Bu niye güldü biliyor musun? Ben güleceğim diye yok diye. Ben kafam önüme indim. Yedim güleceğim de o görüyor.
Tamam.
<laughs>
Ha bu kürek işini bir bitirebilirsek var ya.
Ya espri orada zaten. Hazır mıyız abi? Benden giriyoruz abi.
Tamam.
Kuru fasulyem var mı?
Var efendim, çok güzel çömlekte kuru fasulyemiz var.
Ha. Şimdi bana öyle bir kuru fasulye götüreceksin ki suyu ayrı, kendi ayrı, fasulyeler içine böyle kürek çekecek, anlıyor musun? Öyle bir fasulyem varsa götür bana.
Efendim o mümkün değil. Bizde çömlektedir. Kuru fasulyesi de, eti de, yağı da, tuzu da gayet kıvamındadır. Yani öyle sizin dediğiniz gibi kürek çekecek bir kuru fasulye. <laughs> Ya niye önüne bakıyorsun sen?
Ya abi ben düşünüyorum da yani. Yani bana yaramaz hesabı. Sen anlatıyorsun ya. Yani alakası yok.
Allah Allah.
<laughs> Kürek çekecek fasulye.
Yani en uzun bu olacak da bu da bir işe yaramıyor.
Haydi abi hazırız. İyi tamam o zaman önüme bakmayacağım.
Tamam hadi. Hadi bakayım tamam.
Tamam.
Tamam. Bu sefer tamam.
Tamam abi hazır mısın? Kuru fasulyem var mı?
Var efendim, çok güzel çömlekte kuru fasulyemiz var.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne istiyorsun? <laughs>
<laughs> Niye geldin?
Abi gelmiş oturmuş, tamam mı?
Tabii tabii, hoş geldiniz.
Gel.
Hoş geldiniz.
Niye geldin?
Aklıma bir şey vardı da o yüzden güldüm zaten. <laughs> Hazır. Gel oğlum gel, problem yok. Çocuklar gelsin geçsin, hiç problem yok orada yani. Hazır mıyız? Ha. Aklıma şey... <laughs> Abi kürek çekme kuru fasulye.
Gel gel, ben sana kürek çektireceğim.
Hadi hazırız abi, hadi ya.
Kayıtlar akıyor.
O tabağı görünüyor mu oradan abi? Hayır, genel şey rejide almayız. Rejide almayız.
Ya tabağı sonunda görürsün şeyle.
Yo, orada yana koydu da oradan.
Ha orada görünüyor mu onlar?
Reji yaparız orada ya. Alay abiye keseriz, yakına keseriz.
Tamam.
He.
Okey.
Yok, başka bir tarafa alayım.
Tamam kalsın abi.
Sen boşluktan gir abi. Şöyle nerede senin için boşluk? Böyle
Abi oraları hep görüyoruz.
sobadan sobayı yakıyoruz. Sobayla uğraş abi sen.
Heh.
Heh, sobayla uğraş.
Tamam oraları da görüyoruz.
Evet. Hazırız.
Hazır.
Olsun olsun, onun bir sakıncası yok.
Kayıtlar akıyor.
Alay abi hareket olsun. Sen de içeri girsene. Güzel olur.
Ben de öyle yapacağım zaten. Hazırız abi. Kayıt akıyor mu?
Alay abi, hatta oraya dönerken desin.
Tamam, okey.
Sofrayı da bunu bir an önce yakayım da.
Garson. Az bakar mısın bana?
Müşteri mi gelmiş ya? Ulan bu lanet adam gene sabahın köründe buraya nereden geldi ya? Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bana böyle bir serpme bir kahvaltı getir.
Serpme kahve.
He.
Tamam. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Serpme işte de.
Ya tamam. Baştan alıyoruz abi hadi.
Ahmet abi önlüğü daha giymedim de söylersin.
Ya.
He. Sağ ol, onu da vurgula çünkü. Hazır.
3, 2, 1, kayıt.
Kimse yok mu?
Var var.
He abi.
Buyur torunum.
Şu ileride meradaki hayvanların, ineklerin sahibini arıyordum da.
Onların sahibi benim. Bu köyde ne oldu?
Sefer abi girdi.
Kim? Senin orada ne işin var? Haydi abi hazır.
Hazır.
Kayıtlar akıyor.
Genelde var ha. Sefer abi biraz daha geriye. Genel kamera görüyor.
Senin neren ağrıydı genelde?
Abi başımın ön tarafları.
He. Evet. Oradan alalım mı ya?
<laughs> Sen
Alırız değil mi oradan?
Alırız alırız abi.
Tamam, devam ediyoruz oradan.
o zaman şeyde buldum da.
Ha, tamam. Şeyden alacağız yani.
Neren ağrıyordu?
Oradan alacağız zaten. <laughs>
Başım ağrıyor dedi ya abi.
Yok dur, oradan değil. Şeyden. Senin genelde neren ağrıyordu, oradan alacağız. Hazır.
Hazır. Buyurun.
He. Şimdi genelde senin neren ağrıyordu?
Abi başımın ön tarafları.
2,5 zeytin.
<laughs> Oy, hadi.
Oradan alıyoruz. Tamam.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Peynirden mi abi?
Peynirden alalım ya. Peynirden alalım. Tamam, okey. Evet. Şimdi bu kibrit kutusu kadar peynir. Sen anlamazsın, dur ben sana göstereyim de nasıl süpüreceğini.
Ondan sonra alırsın eline.
He, he.
Tut bakayım abi.
Ha bunu tut bakayım şimdi abi. Tamam. Ha şimdi ha böyle, bunu böyle yere sürüyorsun, anlıyor musun? <laughs> Böyle süre süre gidiyorsun hani öyle alışacaksın ha.
O kadar okudun ama. Niye öğreniyorsun dünyayı?
He, anladın?
Öyle sığır gibi bakma. Haydi.
Hadi öyle sığır gibi de bakma bak. Hadi çabuk hadi. Üniversite mezunlarına bir mesaj. Şimdi ha böyle tut ha buradan bakayım ha böyle tut. Ha böyle ha böyle yere ha böyle sürüyorsun tamam mı? Ha böyle ha böyle sürüyorsun anladın mı? Ha böyle sürüyorsun devam ediyorsun ha böyle süre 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 böyle devam ediyorsun. Ha böyle bitiriyorsun işi tamam. Hadi bakayım. Hadi turba. <laughs> Ulan dur. Oğlum bunu bazı uzatıyoruz da oradan devam hadi ver.
Ne?
Şeyden.
Ha.
Tamam hadi hadi. <laughs>
Bu sabah getirdiğin yağı tarttım. O 1 kilo dediğin yağ 800 gram çıktı. Ya sen nasıl şerefsiz bir adamsın ya? Bunu bana nasıl yaparsın sen ya?
Ula bana bak. Esas şerefsiz sensin. Tamam mı? Ne oldu ki?
<laughs> Ya abi geldi bir frene bastı geri gitti onun için.
Kim bak?
Adam mevzu var zannetti içeride.
Lan olacak. Gir buraya hadi hazır abi.
Tamam.
Say Samet abi. 3, 2, 1.
Bu zaman kimseye güvenmeyeceğiz.
Selamun aleyküm Dursun.
Aleykümselam.
<laughs> Hazır.
3. 3, 2, 1.
Terbiyesiz herif.
Para?
Parayı da almamış. O kadar kızmış ya. Parayı da Okey mi?
Tamam abi.
Hadi.
Teşekkür ederim.